Yapma lütfen.
Günaydın Aditi. Ben de sen iyi misin diye bakmaya gelmiştim. Aditi?
Sakın dokunma bana. Dokunma bana. Dokunma bana.
Aditi sen iyi misin?
Sakın dokunma bana. Dokunma bana yoksa bağırırım. Sana yemin ederim bağırırım. Bırak beni.
Aditi.
Sana diyorum bırak beni. Bana dokunma. Sana bana dokunma diyorum. Dokunma bana.
Aditi.
Dokunma bana. Bırak beni. Sana diyorum bırak beni. Dokunma bana.
Aditi. Hey. Sakinleş. Aditi, senin Diwakar yüzünden çok acı çektiğini biliyorum. Ve dünkü olaydan sonra sen... Ama Aditi, sen zayıf biri değilsin. Sen de Thapki gibi güçlü birisin. Ve mantıklısın. Bana bak. Aditi, artık olan oldu. Unut gitsin. Bundan sonra sadece geleceğine odaklanmalısın. Artık hiçbir yerde, hiç kimseden korkmana gerek yok. Çünkü ben hep yanında olacağım. Hı? Hadi artık üzülmeyi bırak ve gülümse biraz. Bekliyorum işte. Ne zaman gülümseyecek diye. İşte böyle. Bir daha böyle kendi içime kapanayım deme. Abi de sana kahve getirmiştim, içersin. Ama hala sıcaktır. O yüzden dikkatli iç.
Of, bunun şifresi neydi? Yaşlı kadın bana kaç demişti. Aa, tamam. Aa, tanrım.
Açıl lütfen açıl. Evet.
Hey sen! Ne yapıyor? Sarimi çalmaya mı gelmiştin? Sana para vermeyi bıraktım diye artık milletin kıyafetlerini mi çalmaya başladın yani?
Affedersin Koşi teyze ama lütfen bana karşı konuşmalarına dikkat et. Bunu senden hiç beklemezdim. Ben ne diye senin sarılarını çalayım?
Elinde tuttuğun şey ne öyleyse? Fotoğrafını mı çekecektin? Ver şunu. Bunun karvaçut için aldığım yeni sarim olduğunu bilmiyor musun yoksa? Her sene Bihan'ın amcası için karvaçutta oruç tutuyorum ya. Ha? Sen hem zaten kimin için giyineceksin? Sen evli bile değilsin ki. Sen boşandın ya. Boşanmış kadınlar karvaçutta yeni sariler giymezler ve oruç da tutmazlar.
Bu konuda çok haklısın. Doğru. Yani Şada bu bayramda oruç tutamayacak. Zavallı kız. Ne evli bir kadın ne de gelinlik çağında bir kız.
İşte bu yüzden Şada harika yeni sarı giyemeyecek ve makyajını yaptıktan sonra da hazır olmayacak. Ayrıca harika aya da bakamayacak, değil mi? Gel Çutki.
Nedenmiş? Ay sizin malınız mı? Bakalım bugün ayı nasıl göreceksiniz? Görüşürüz. Ama her şeyden önce bu kağıtları Dhruv'a vermeliyim.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Aditi, şimdi nasıl oldun?
İyiyim. Bayan Vani, gel otur. Sen bugün oruç tutmuyorsun, değil mi?
Hayır, neden oruç tutayım ki? Ben de sizinle yiyeceğim.
Bugünkü bayram orucunu tutmayacaksın. Hatta ortalık yerde yemek yiyeceksin. Eğer bunu yapabilirsen insanlara kim olduğunu kanıtlayabilirsin. Vani Oberoi.
Bekle Bayan Vani. Tamam, kahvaltını sonra da edebilirsin. Ondan önce gel de şuna bak. Bak, senin için bir sürprizim var.
Demek sen Thapki değil Vani Oberoi'sun. Peki ne sandın? Sen keyfine göre yalan söyleyeceksin ve kimse anlamayacak mı sandın? Sen Vani Oberoi değil, Thapki'sin. Çünkü Vani Oberoi bir başkası. Bakın. Bakın, gerçek Vani Oberoi bu. Kendisi 2 yıl önce vefat etmiş. Ve sen de bu kadının kimliğini çalmışsın. Niye Thapki? Niye? Eskiden bize dürüst ve iyi olmayı öğütlerdin. Peki ya sen?
Peki bugün gerçekten orucunu tutmayacak mıydın? Sen geleneklere ve göreneklere benden çok daha bağlıydın hani Thapki? Thapki sen dünyanın en becerikli, en iyi kalpli geliniydin kızım. Ve ben bunları asla senden beklemezdim.
Söyle Thapki, söyle. Kabul et artık. Sen Thapki'sin işte. Vani Oberoi değil. Yine mi beni yalancı çıkaracaksın?
Ben Vani Oberoi değilim. Ben Vani Oberoi değilim.
Hayır Thapki. Bu sefer kendini kurtarmak için söyleyebileceğin hiçbir şey yok. Yeter artık, numara yapmayı bırak ve kabul et. Kabul et çünkü sen Thapki'sin. Vani Oberoi değil.
Evet, ben Vani Oberoi değilim.
Ama bu benim Thapki olduğum anlamına da gelmez.
Yani?
Bunu sen de biliyorsun. Bu doğru. Ama eksik. Ve yarım bir gerçek, eksiksiz bir yalandan daha kötüdür. Ve ben bugün size bütün gerçekleri açıklayacağım. Bu benim babaannem. Bayan Vani Oberoi. Bana Vani adını veren de oydu. 2 yıl önce bu dünyadan göçtüğünde onun tek varisi olarak onun bütün şirketlerinin yönetimi bana geçti. Ve böylece ben de onun bütün şirketlerinin tek sahibi oldum. Vani Oberoi.
Üzgünüm Bay Bihaan Pandey. Size almamanızı söyledim ama siz bana aldırmayıp yine de bu fotoğrafı almışsınız.
Peki amca, sen neden buraya geldin?
Vani kızım, bu adam gelip babaannenizin fotoğrafını yerinden çıkardı.
Al hadi. Amca, o bu fotoğrafı bir niyetle almış. Ve artık bu isteği yerine geldiğine göre götürebilirsin. Amca, buraya kadar gelip dürüstlüğümün kanıtı olduğun için sana çok teşekkür ederim. Bu kadarı yeterli mi yoksa bana inanmak için daha kanıt ister misiniz? Ve sen, Bay Bihaan Pandey, kimliğime dair sorular soruyorsun, öyle değil mi? Hadi şimdi biraz da sen kimsin ona bakalım.
Birbiri ardına defalarca hakarete uğradım. Yetmedi, herkesin içinde karşıma geçip beni suçladın. Peki sen kendini ne sanıyorsun? Sen ne istersen yapabilirsin ve ben de susup sessizce sana katlanırım mı sanıyorsun? Hayır Bihaan Pandey. Bugün sana öyle bir cevap vereceğim ki bir daha asla benim Thapki olduğumu düşünmeyeceksin.
Hey! Onun kim olduğunu biliyor musun? O ileride benim kocam olacak. Sen az kalsın ona vuruyordun. Ona ne hakla vuruyorsun ha?
Asıl o ne hakla bana hakaret ediyor, ne hakla kişisel hayatıma burnunu sokuyor ha? Eğer kocan olacak kişiyi bu kadar önemsiyorsan o zaman ona söyle. Eğer bir daha bana böyle bir hadsizlik yapmaya kalkarsa o zaman neye hakkım olduğunu kanunlar gösterecek. Ayrıca sana da.
Senin derdin ne? Neden ona sürekli Thapki diye sesleniyorsun? Onun adı Thapki değil. Bayan Vani o, Bayan Vani.
Ne zaman böyle bir şey yapsam kendimi ölecekmiş gibi hissediyorum. Ama ben ne yapabilirim ki? Beni bunları yapmaya Bihaan mecbur etti. Dhruv o bugün iyice haddini aştı ve Vani Oberoi'nin kim olduğunu öğrenmek için onun fotoğrafını getirdi.
Bihaan'a bu yüzden mi vurmaya çalıştın?
Hayır Dhruv.
Ben sadece Bihaan'a vuracakmış gibi yaptım. Çünkü Şankar'ın bugünlerde Bihaan'a nasıl davrandığını ben çok iyi biliyorum. Ben Şankar'ın böyle bir durumda elimi tutacağını biliyordum ve öyle oldu. Bu sayede Bihaan da artık şuna inanacak. Ben Thapki değil, Vani Oberoi'yum. Artık Bihaan bana asla Thapki demeyecek. Çünkü artık o da nasıl Vani Oberoi olduğumu biliyor. Benim ailem, benim kocam bana inanmadı. Çocuğumsa sonsuza dek benden.
Ağlama güzel kızım. Ailen yanında değil. Ama ben buradayım. Benim bu dünyada kimsem kalmadı. Bundan sonra sen benim torunumsun. Avukat bey, sizden onu yasal olarak benim torunum yapmanızı istiyorum.
Babaanneniz vasiyetinde her şeyini size bırakmış. Vasiyetinde yazdığına göre bundan sonra sizin onun adını kullanmanızı istiyor. Yani artık sizin adınız Vani Oberoi.
Vani Oberoi. Bugün ben Vani Oberoi olarak yaşıyorsam bu onun sayesinde. Senin desteğin sayesinde.
Thapki, benim desteğim ancak amacımıza ulaşınca meyvesini verecektir. Şimdi sıradaki adımımızı atma vakti. Duyduğuna çok sevineceksin. Şada beni çağırdı. Tapuları verecekmiş.
Öyle mi?
Evet. O yüzden gözyaşlarını sil. Hı?
Dhruv, nerede kaldın sen? Ne zamandır seni bekliyorum. Al şunu, tapuları getirdim. Bir an önce bütün malı mülkü benim üzerime yap. Ben de o ihtiyar kadına haddini bildirebileyim. Sürekli beni aşağılıyor. Bu sefer ona dersini vereceğim.
Merak etme Şada. Bana bu belgeleri verdiğin için şimdi başka belgeler de hazırlatabileceğim. Hepsi senin üzerine olacak. Ama Koşi teyzenin imzası lazım.
Şşt, sen merak etme. Ben bu belgeleri onun gözünün önünde almışken imzasını almak benim için çocuk oyuncağı.
Harika, çok zekice. Bu belgeler imzalandıktan sonra bütün bu mal, mülk senin olacak. Sonra Bayan Vani ile birlikte Koşi teyze yerine iş yapabilirsin.
Gerçekten yapabilir miyim?
Elbette yapabilirsin. Şimdi ben şu işe koyulayım. Ha?
O ihtiyar kadına ne olacağına ben karar verdim. Şimdi sıra Batki ve Çutki'de. Batki yenge, Suman yenge, siz benimle alay ediyordunuz öyle değil mi? Şimdi size gününüzü göstereceğim. Ben de bayramı böyle kutlayacağım.
Al şunu Batki gelin. Bu sana.
Vay canına, çok güzelmiş, harika.
Çutki gelin. Sana bayram için yeni bir sarı aldım.
Vay canına yenge, bu çok güzelmiş.
Yenge, bu yeni muhteşem sarı için çok teşekkür ederim. Bu arada yenge, bir şey soracağım. Sen başka kimlere böyle sarı aldın bakalım?
Sarı aldığım bir kişi onu giyecek mi bilmiyorum.
Ah yenge, o nasıl giysin ki? O artık evli değil ki. Ah, demek istediğim zavallı Şada şimdi ne giyecek? O artık evli değil sonuçta, değil mi?
Bu yüzden eli boş kalacak. Artık yapacak bir şey yok zavallı.
Yapacak bir şey tabii ki var. Siz de bugün göreceksiniz. Sadece izleyin.
Ne bu zavallı zavallı? Hadi gidin hazırlanın. 5 dakika sonra ay görünecek.
Evet yenge, hadi gidelim.
Evet, doğru söylüyorsun. Evet, hemen gidelim. 5 dakika kalmış sadece.
Yürü.
Hey! Bayan Vani, geldiniz iyi oldu. Buraya gelin lütfen. Alın. Bu kıyafetler ve bilezikler sizin için. Alın. Bugün bayram ya, o yüzden.
Ama ben oruç tutmuyorum ki.
Her şey takdir sonuçta. Ben evdeki bütün gelinlerime elbiseler aldım. Sonra düşündüm de sizi nasıl unutabilirdim? Siz de o yaşlardasınız. Gelinim Thapki olmayabilirsiniz ama size kızımmışsınız gibi davranabilirim. Değil mi? Ne diyeyim ki? Thapki'yi ben çok severdim. İşte ben sizde Thapki'mi görmeye çalışıyorum. Ben de Bihaan'da. Bu anne oğulun kusuruna bakmayın kızım.